Evet, Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız, tabii horozdan konuşabilirsem, beni soracak <laughs> olursanız ben çok iyiyim. Benim horoz selam veriyor size bu arada. Evet, bugün kurbandan kalma kemikli etim vardı. Bahçemde şimdi ateşimi yakacağım. <laughs> Orada pişireceğim. İnşallah. Evde yıkadım güzel bunların yağlarını, yağlı bölgelerini aldım. Evet, böyle bir alüminyum daha önce pişirmiştim. Alüminyum tencerem vardı. Evet, onunla beraber sesi kes çapkın. Çok ses çıkartma. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle pişireceğim. Şunun donu boşlamamış daha hala galiba. Evet. Bunun donu boşlamamış galiba. Evet canlarım, bu somet biraz boşlamamış, şeysi duruyor. Söylesene, buzu duruyor. Şimdi bu da sıcak suyumuz. Hemen şöyle bir sıcak suyu koyuyorum üstüne. Hatta şöyle biraz daha kanı çıktı. Şöyle eğeceğim. Şöyle süzdüm suyunu tekrar. Şöyle duru su olsun, çamçakır suyu olsun. Şöyle kapatıyorum. Hemen ateşimi yakıyorum. Hemen ateşimi yakıyorum. Durdur şeyi. Uzak. Evet. Bu burada kaynayacak, pişecek. Ateşimizi yaktık şöyle.
Evet. Bu burada kaynayacak, pişecek. Yalnız şimdi bunun içine hiçbir şey koymadım canlarım. Sadece dursu ve etimiz var. Sonra tuzunu koyacağım, biberini koyacağım, salçasını koyacağım. Önce bir 2 saat kaynasın. Evet. Kemiklerimiz pişiyor. Gitme kız oğlum oraya. Yanarsın. Evet, pişsin. 1,5 saattir kaynıyor. Salçası tuzunu sonra atacağız. Biraz daha kaynasın. Bir yarım saat daha kaynasın, pişsin. Sonra salçasını, suyunu, tuzunu atacağız, pul biberini. Evet sevgili arkadaşlar. Etimiz pişti. Pişmesine az kaldı. Ben bunun salçasını hemen şimdi attım. Bu arada bebekler orada bağırıyor. Şimdi arkadaşlar, bunu patates bu. Bahçeden hemen küçük küçük topraktan aldım, soydum. Kazıdım daha doğrusu, soyulmadı tam. Bunlar da yine bahçeden sarımsak, soğan. Kendi dikmem, kendi mahsulüm. Şöyle sarımsağını, soğanını attım. Evet. Şimdi bu küçük küçük patatesleri son an geldi aklıma. Böyle bunun içine atacağım. Bütün bütün atacağım daha doğrusu. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Şöyle patatesler küçük küçük. Biraz büyüğü de var. Çok küçüğü de var. Evet. Fındık gibi fındık gibi birazı. Şöyle. Bahçeden. Bahçeden. Evet. Bahçeden. Çocuklar da bahçeden diye bağırıyorlar. Evet, şu kemiği alsam buradan daha iyi olacak sanki. Evet. Bu kemiği çıkmış etinden. Onu şöyle dışarıya attık. Şimdi kaynasın biraz daha. Evet. Altında yakalım.
Şöyle altı kaynasın. Bir 15 dakika kadar pişsin patatesleri. Sonra afiyetle yiyeceğiz. 15-20 dakika daha kaynasın. Ben altını hararetleyeyim, yakayım. Evet canlar. Bu arada soyduğum patateslerin kabuklarını yiyor tavuklar. Civcikler. Şöyle. Bahçemizde böyle biberlerimiz var içinde. Aslında yeşil biber de koyabilirdim içine ama koymadım. Kırmızı pul biber falan koydum. Evet. Domateslerimiz. Şöyle. Oradan şurada soğan vardı biliyorsunuz. Soğanlarımız çok iyi olmadı bu sene. Geçen sene daha iyi olmuştu. Patates aldım bahçeden. Patates vardı. Evet. Bahçe mahsulü de iyi oluyor yani. Yanacaksınız, yanacaksınız, kızarırsınız. Sizi yerim sonra kızarırsanız. Evet, kimse çekmiyor. Kendi başıma çekiyorum bu arada. Batın Ayaz, mama pişti mi? He? Evet, pişsin. Tekrar görüşürüz. Evet, o civciv topal olmuş. Batın Ayaz topal mı olmuş o? Nasıl olmuş oğlum?
Ben onu vallahi alırım.
Alır mısın? Nasıl alırsın? Al bakayım. Al, al bakayım. Al bakayım.
Aldım.
Aldın mı?
Bak.
Sen al bakayım, bir şey yapmaz o, al.
Yapar yapar.
Yapmaz.
O yapar mı?
O da yapmaz. Yanacak onlar şimdi, yanacak.
Yandırmadan.
Evet. İkindi de ezanı okunmadan koyduk. Şimdi videoyu başlattım tekrar. Ezan okunmaya başladı, akşam ezanı. Lokum gibi pişti. Aziz Allah. İki defa su koydum. Suyunu çekti. Evet.
Evet. Şöyle batırıyorum. Somet var burada. Lokum gibi pişmiş. Şöyle. Patatesleri de pişmiş. Evet. Gurbetçi arkadaşlarımıza buradan selam olsun. Buradan da ezan sesimiz onlara gitti. Ne odun yandı be. Şu odunları sırf yemek yapmak için oraya yukarı yığdım. Normalde ocağım orası. Odunlar var diye buraya yakmak zorunda kaldım ateşi. Onlarla uğraşmam gerekiyordu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sen de bakıyor musun oradan? He? Oradan mı bakıyorsun? Evet. Sevgili arkadaşlar. Evet. Evet canlar, çok güzel olmuş. Bahçede etimiz odun ateşinde pişirdik. O kadar güzel pişmiş ki anlatamam size. Hemen patatesler de bahçeden. Şuna bakın. Löpür löpür. Çok güzel gerçekten. Kemikler şunlar. Herkes sıyırsın kemiğini. Şöyle. Gerçekten çok güzel olmuş. Hemen ayrılıyor şöyle kemiğinden.
Evet, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben de bu işe başladığım için bunu paylaşmak zorundayım. Bunun içinde tuz var, salça var, kırmızı toz biber var. Bahçeden sarımsak aldım, soğan aldım, küçük küçük patatesler aldım. İçine koydum. Evet. Bol bol çoluk çocuk yesin. Şöyle. Evet. İsterseniz altına çıtır yufka koyup üstüne koyabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz, nasıl canınız çekiyorsa. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Beni soran herkese, izleyen herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.